Cafer'le Nus Brawl oynayacağız ama onun tabletinin şarjı bittiği için benimle oynayamayacak maalesef.
Ben de oynayacağım arkadaşlar. Merhaba.
Hemen arkadaşlar ilk önce şuradan geliyoruz. İlk önce Mor Cennet'te oynayacağız.
Ödül havuzu.
Şöyle teke tek atacağımız için. Ve bakalım karşıdaki ne alacak. Ben tabii ki de Mor Cennet karakteri olan Piper'ı alacağım. Ve başlıyoruz. Burada savaşlarda Cafer devreye giriyor. Aa! Spike varmış arkadaşlar. En sıkıntılı karakterlerden biri. Mor Cennet'te. Arkadaşlar şey diye söylemiyorum. Zorluyor diye söylemiyorum ama harbiden en sıkıntılı karakterlerden biri Mor Cennet'te. Ama alır mıyız? Alırız. Sıkıntı yok yani o konuda. Ya Spike Bey ulti mi attın bana sen? Spike Bey büyümüş de ulti atarmış bana. Hop. Ne? Nasıl? Gel Spike'cim. Arkadaşlar ulti kullanmıyor. Bak şimdi, bak şimdi. İzle. Bir dakika, bir dakika. Ben kendime gelebilir miyim? Heh, tamam, tamam, tamam.
Kaçta bitiyor oyun?
Hoppala cıppala. Oh.
Ay. Ay. Ay.
Gelsin arkadaşlar.
Zaten tek de burada oyun bitsin. Maç bitti. on altısına on dört.
Ve arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu müziği çok seviyorum arkadaşlar.
Gel bakalım Poco. Boko. Arkadaşlar. Ya. Bu Poco şey biraz.
Poco büyümüş de basket atmaya çalışıyormuş ya. Gördün mü abisi?
Aynen. Gördüm.
Ne kadar iyi.
Sen en son gitarcı almıyor muydun Poco'cuğum?
Sen en son daha gitar çalmayı öğrenmiyor muydun Poco?
Gel bakayım gel. Gel bakayım nereye kadar geleceğim. Gel gel. Nereye kadar?
Arkadaşlar bu arada golü attı.
Gol değil, sayıyı attım.
iki puan daha kazandı. Oyun on altıda biter.
on altıda mı? altıda biter kanka.
Ay doğru. Bir tane daha at kanka. Mis gibi olsun. Mis gibi olsun kanka.
Lan nasıl?
Bir dakika. Bir dakika. Tamam at. Normal at kardeşim. Ve oyun bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, Pro Baha kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ve arkadaşlar sıradaki oyunumuz futbol. Seçmedim ama. Ya da arkadaşlar maden arabası. Arkadaşlar karşıma çok sıkıntı bir karakter geldi. Hayır.
Arkadaşlar. Al sana bomba. Gel gel vagon gel. Al sana kaya. Nereye dayarsan daya. Ve arkadaşlar videomuz burada sona ermişti. Görüşmek üzere. Bye bye.